Tane özellikle Evrim Hanım için okuyacağım.
Ah.
Al ömrümü koy ömrümün üstüne.
Hii, çok severim ben onu.
Ben de sizin sevdiğinizi bildiğimiz için evet onu da anmış olalım.
Ay Allah rahmet eylesin. Kıvırcık Ali'yi de anmış olalım.
Rahmetle anıyoruz. İnşallah. Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine. Senden gelsin ölüm başım üstüne.
Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne. Senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünü
Koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım
başım üstüne.
üstüne. Bizi ağlattın Orçun. Ah.
Yüreğimi koy
Ay.
Duygu işte, duygusal insanlarız.
avucunun içine.
Ha?
Senden gelsin ölüm başım üstüne.
<laughs> Ya biz buraya gülmeye geldik.
Ay hakikaten.
Ha? Şş, bir şey diyeceğim. Biz gülmeye geldik, sen bizi ağlattın.
Ağlattın.
Bakar mısın halimize?
Bak bana sonra deli diyecekler. Bir ağlıyor bir gülüyor. Bu aralar çok hassasım ben.
Vallahi.